Evet hocam, şu anda oyunumuz açıldı. Şimdi yorumlarda yazarsınız abi bu videoyu başka bir yerden bulmuşsun diye. Kanıt amaçlı hocam. Takımımın kısaltma adını yüzsüz oyuncu şeklinde yapacağım. Siz de inanın diye. Hemen şöyle takımımın kısaltma adının bulunduğu yere gelip buraya sırasıyla yüz süz oyuncu. Gördüğünüz gibi yüzsüz oyuncumu ben yazdım. Eğer daha da inanmıyorsanız izlemeyebilirsiniz hocam. Gördüğünüz gibi kesinlikle çalışıyor. Haydi daha fazla uzatmadan videoya dalalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün sizlerle beraber PES 2025'in Çin sürümünün nasıl indirileceğinin ikinci videosunu çekeceğim. İlk videoda abi işte telefon numarası doğrulaması yapılmıyor, abi Çin kimlikleri çalışmıyor gibi sorunlar yazmışsınız. Hocam Çin kimliklerini de yeniledim. Telefon numarası doğrulamasının da kesinlikle %100 nasıl çalışacağını anlatacağım. Fakat videoyu sakın kesmeden atlamadan izleyin hocam. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hadi hemen videomuza başlayalım. Hocam öncelikle bu linki açıklama ve yorumlarda size verdim. İlk olarak en üstteki linkimize tıklayıp giriyoruz. Linkimiz açıldıktan sonrasında ise hocam burada 4 saniye kadar bekliyoruz ve devam ete tıklayıp bir kere geri geliyoruz. Şimdi biraz biz bekletiyor ve buradan arkadaşlar sayfayı Türkçe diline çevirin diye sorarsa çevirebilirsiniz. Çevirmeseniz de olur. Şimdi hocam burada sağ üstte gördüğünüz gibi uygulamayı indir yazıyor. Buna tıklıyoruz ve yeşil olana buradan tıklıyoruz bir kere daha. Şöyle ben de tıkladım ve indirme işlemimiz başladı. Bu indirilecek hocam. Tamam mı? Bunu indirilsin hatta bu. Hemen kuruyoruz. Hocam kurduktan sonra üstte arama bölümümüz var. Arama bölümüne tıklıyoruz ve buraya PES 2025 yazıyoruz. Burada üstte gördüğünüz PES 2025 uygulamamız var. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz ve yeşil, şu altta gördüğünüz yeşil şey var. Ona tıklayıp indirmesi işlemini başlatıyoruz. Yapacağımız şey bu kadar. Başka yapacağımız önemli şeylere de hemen geçelim hocam. Bu arada sakın atlamayın. Atlarsanız kaçırdığınız bir yerde çalışmama ihtimali yüksek. Hocam şimdi ikinci linkimi de aşağıda yine verdim ben. Bu ikinci linkimizi de aynı şekilde açıyoruz. Tamam mı? Yine burada da aynı adımları uygulayacağız. Bu da ID'ler hocam, Çin ID'lere. 4 saniye bekledikten sonra devam et deyip bir kere geri geliyoruz ve bunu da aynı şekilde dosyayı indir butonuna tıklayarak bunu da indirme işlemini başlatıyoruz.
Hocam üçüncü aşamamız olan Zarchiver. Bunu isterseniz Play Store'a girip buradan arama bölümüne Zarchiver yazarak şöyle pardon bir saniye. Kardeş hocam şöyle ana ekrana girip arama bölümüne girip buraya Zarchiver yazıp aratıp buradan isterseniz böyle indirebilirsiniz. Ben bunun premiumunun da nasıl indirildiğini şimdi anlatacağım size. Bunu isterseniz bu şekilde indirebilirsiniz. Premium'unu indirmek istiyorsanız ise hocam yine açıklama ve yoruma linkini koyacağım. Bunun da aynı şekilde linkinin üstüne tıklayıp yine aynı adımları izliyoruz hocam. 5 saniye bekliyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir kere devam et deyip geri geliyoruz. Hocam Premium'u hem daha hızlı hem daha avantajlı hem de daha çok özelliği var. O yüzden bence siz de Premium'unu indirmeniz lazım. Buradan birkaç saniye kadar, bir 10 saniye kadar falan hatta bizi bir bekletme işlemi var. Uygulamayı hazırlıyor. Ve hocam ondan sonrasında ise şuradan ücretsiz APK indir açılıyor. Onun üstüne tıklıyoruz. Buradan çarpıya basıyoruz ve sadece bekliyoruz. Bu kendiliğinden indirme işlemini başlatacak şimdi. Şöyle indirme işlemimiz başladı diyor. Buradan da bir 5-10 saniye kadar bekletecek bize. Evet hocam. Şimdi gelmesi lazım ve gördüğünüz gibi yine de indire tıklayıp bunu da indiriyoruz. Şimdi hocam ne yapacağız? Tabii ki de PES 2025'imizi kuracağız. Uygulamamız yüklendi. Üstüne bir kere tıklıyoruz ve indirme işlemini başlatıyoruz. Hemen indirilsin. Oyuna girip geliyorum. Hocam şu anda oyun açılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde oyunumuzu açalım. Bir tane ekran geldi. Buradan yeşil olana tıklıyoruz. Hemen bir tane indirme var. Bunu hızlandırdım. Şöyle hızlı bir şekilde hem daha hızlı anlatayım videoyu hem vaktinizi çok almayayım diye böyle bazı yerleri hızlandırarak koydum hocam. Evet. Şu anda uygulamamızın ekranı geldi. Hepsini adım adım yapacağım hocam. Hiçbir yerden atlama kesme yapmayacağım. Siz de izlerseniz kesinlikle yapabilirsiniz. Şimdi uygulamamız açılıyor. Öncelikle bunu açacağız. Bu arada hiçbir yere atlamayın. Tamamen baştan sonuna kadar izleyin. Çünkü ondan sonra işte yorumlarda yazıyorsunuz abi benimki çalışmadı. Çalışmaz kardeşim. İzlemiyorsun ki videoyu. Atlıyorsun 10 saniye 10 saniye 10 saniye 10 saniye. Belki ben o 10 saniyede çok önemli bir şey anlattım. Şimdi uygulamamız açıldı. Burada telefon kodumuzu seçeceğiz. Bizimki artı 90 olan Türkiye'ninki. Buradan o yüzden ben de artı 90'ı buluyorum hocam.
Çok inmişim aşağı, biraz yukarı çıkayım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Aynen öyle. Burada. Buraya telefon numaramı yazıyorum. Blurladım. Niye blurladım biliyorsunuzdur hocam. Telefon numaram gözükecek çünkü orada. Buradan buna izin veriyoruz ve telefon numarama benim kod geliyor. Hatta şöyle gördüğünüz gibi bekleyeyim. Üstten kod bildirimi de gelsin ki inanın siz de. Gördüğünüz gibi Efsane TR diye bir yerden 156 446 kodu geldi bize. Bunu böyle yazdıktan sonrasında uygulamamız açılıyor. Fakat sizde hata veriyor ise hocam ne yapacaksınız? Şimdi size onu da göstereceğim. Eğer sizin telefonunuza kod gelmiyorsa onun için de aşağıya 4. linki koyuyorum. Hemen yine aynı şekilde aynı adımları yapacağız. Üstüne tıklıyoruz. Linkimizi açıyoruz ve buradan yine 5 saniye hatta 4 saniye bekliyoruz. Devam et diyoruz. Bir kere geri geliyoruz. Bu uygulamamız hocam telefon numarasını doğrulatacak uygulama. Bunu indiriyoruz. Şöyle indirdik. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulama. Bunu açıyoruz. Şöyle bir tane izin istiyor. Buna sağdakine tıklayıp izin veriyoruz. Açıldıktan sonra hocam şurada sağda en sağdaki şeye tıklayıp buradan kırmızı olan yere tıklıyoruz. Profil fotoğrafının yanında kırmızı yere. Buradan tekrar kırmızıya tıklayıp sağdakine tıkladıktan sonra buradan yine aynı şekilde ülke kodumuzu seçiyoruz hocam. Artı 90 nerede? Artı 90 burada. Buna işte aynı şekilde buradan sonra da telefon numaramızı yazıyoruz ve burada doğrulatıyoruz hocam. Şimdi yine telefon numaramıza kod gelecek. Şöyle kodumuz gelsin, bekliyorum. Bakın hiçbir yere kırpmıyorum hocam. Bakın gördüğünüz gibi kodumuz geldi. Hemen böyle dolduruyorum hocam burayı da şöyle açıldı. Bundan sonrasında hiçbir şey yapmamıza gerek yok hocam. Direkt oyunumuza girdikten sonra bir kere daha telefon numaranızı doğrulayın. Kesinlikle olması lazım. Bu onun için bir uygulama. Çin ID'lerimizin de hocam geneli çalışıyor diye biliyorum. Benim denediğim çalıştı.
Şimdi o yüklenirken yüklendikten sonrasında hatta önce kurulumundan önce buradan Çin kimlik numaraları ve isimleri dosyasını açıp buradan isterseniz VPS Office, isterseniz yüklendiğin tabloları
Yine Çin ID'sini de yüklendikten sonra böyle üstüne tıklayıp açıyoruz hocam. Onu da nasıl yapacağınızı ben yine de anlatayım size. Tıklıyoruz. İsterseniz VPS Office'i Play Store'dan indirebilirsiniz. Eğer açıcı bir uygulamanız varsa onunla da açabilirsiniz.
Office'i de Play Store'dan yine yükleyebilirsiniz.
Size kalmış bir durum artık.
Hocam buradan yeni buldum bu ID'leri bu arada.
Hocam burada 12.440 küsür bir şey tane Çin ID'miz bulunmakta.
Bir sürü ID'miz var hocam. Şöyle gördüğünüz gibi kaydır kaydır bitmiyor. 10 kaç binde 12.000 tane falan yine ID'miz var. Şöyle gördüğünüz gibi.
En baştan seçmeyin, en sondan da seçmeyin.
Buradan rastgele bir tanesini şöyle ikili bir şekilde hocam şöyle
Böyle 7000, 8000, 5, 6000 oralardan seçerseniz çalışma ihtimali daha yüksekler olur hocam.
kopyala diyoruz, tamam mı? Ondan sonra
Şimdi 10 tane denediniz çalışmadı. Hocam pes etmeyin. Bol bol deneyin. Birinde olmazsa birinde çalışır. Oyunumuz açıldı.
Şimdi benden niye istemedi onu da sorabilirsiniz. Ben biraz önce oturum açtım, acaba çalışıyor mu diye Çin ID'leri ve hile çalışıyor mu diye bir deneme amaçlı yaptım ben. Onu da o yüzden Çin ID'lerini maalesef kullanamayacağım. Yüklendikten sonra bir tane yükleme var hocam, 1000 küsür megabayt. Ben orayı ultra hızlı hızlandırdım. Yani 100x hızla hızlandırdım. Video çünkü çok uzun olacaktı. Hocam bundan sonrasında artık hiçbir şey kalmıyor yapacağınız. Uygulama yeniden başlayacak. Şöyle hiçbir yerini kesmeden kırpmadan göstereyim size de. Şöyle oyunumuz en baştan tekrardan açılacak. Ek paket güncellemesini yaptık. Bu arada abi benim telefonumda uygulama yüklenmiyor diye bir sorun da diyor bazı kardeşlerimiz. Arkadaşlar telefonunuzun depolama alanına iyi bakın. Oyun ağır. 6 GB gibi bir oyun. Hani normal PES 2.5 GB civarlarında bir şey fakat Çin PES'i cidden çok ağır. 6.5 6-6.5 GB aralarındaydı yanlış hatırlamıyorsam benim telefonumda. O yüzden depolama alanınıza dikkat edin hocam. Ondan sonra yani mesela yüklenmezse direkt benden bulmayın suçu. Oraya bir bakın. Eğer alanınız yoksa alan açın. Ya da hiç yüklemeyin. Yani mecbur olacak bu alan açma işlemi. Ve bundan sonrasında ise şöyle bir tane daha yükleme var. Bu da tamamlandı. Oyunumuz açılıyor. Hocam bu oyunda abi niye mesela Çin PES'ini tercih ediyorsun diyenler var. Bu oyunda oyuncu almak çok daha kolay, paket açmak kolay, böyle bol bol My Club kazanabiliyorsun, bol bol paket açılımı yapabiliyorsun. Bu yine bunda da aynı şekilde 4000-5000 MC'ye kadar kazanıp bomba bir paket açılımı yapma videosu gelecek hocam. Çok yakında inşallah. Biriktiriyorum. 800 MC olmuş gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz da böyle. Çok eğlenceli bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Kesinlikle siz de deneyin. Yukarıda ve aşağıda iki video. Sağ tarafta da kanalımın logosu çıktı. Abone olabilirsiniz ve öbür videolarımı da izleyebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.